Yine muhteşem bir yazar ve yine ben. Hadi şu işe başlayalım. Hakkında genel olarak bilinen önemli bilgiler. Tanzimat döneminin başlangıcında, yani tam olarak batılaşma sürecinin başındayken edebiyat dünyası için parlayan bir yıldız olacak olan Şinasi, yenilikçi fikirleri sayesinde kendi döneminin başarılı yazarları arasında öne çıkmıştır. O zamanlar cahil olan halkı eğitmek için çözüm arayan Şinasi, sonunda halka kendi görüşlerini aşılamak ve halkı bilgiye doyurmak için gazeteyi kullandı. İlk Türkçe gazete olan Tercümani Ahval'ı Agah Efendi ile birlikte kurup sonra matbaa ile Tasvir-i Efkar adlı gazeteyi, Tefkira Abone gibi kavramları Türk gazetesine getirmiştir. Yeniden halkı eğitmeyi kendine icap etmiş olan Şinasi, bu sefer de tiyatro ile eğitmeye çalışmıştır. Bu tiyatronun ismi Şair Evlenmesi'dir ama fakat ve lakin ne hikmetse bu tiyatro sahne almamıştır. Tasvir-i Efkar matbaasında kendi sermayesinden sırf halk bilgilensin, kültür edinsin diye harcamalar yapmış ve Türk edebiyatına az çok demeden yenilikler katmıştır. Son yıllarda ise Osmanlıca lügat hazırlamıştır. Hayatı. İstanbul'un Cihangir semtinde doğdu ama kaç yılında doğduğu bilinmiyor. Yani siz deyin bin sekiz yüz yirmi dört, ben deyin bin sekiz yüz yirmi altı, tam bir karmaşa içerisinde. Mustafa Nihat Özön, Ömer Faruk Akün, Ahmet Rasim, Ali Canip doğum yılının bin sekiz yüz yirmi dört olduğunu söyler ama dostu, biricik arkadaşı olan Ebu Ziya Tevfik bin sekiz yüz yirmi altıda doğduğunu söyler. Babası Topçu Yüzbaşı Mehmet Ağa, annesi ise Esma Hanım'dı. Babası Rusya ile yapılan savaşta şehit olmuştur. Bu sebeple Şinasi küçük yaşta yetim kalmıştır. Küçük yaşta dediğimde iki yaşında falan. Çocukluğu yokluk içinde geçmiştir. İlk önce mahalle mektebine gitti. İlk öğretimini mahalle Sıbyan Mektebi'nde ve Feyziye Okulu'nda tamamladı. Memuriyet hayatı. Memuriyet hayatına on beş yaşında başladığı söylenmektedir. Peki bu iş nasıl bulunmuştur? Tabii ki annesi binbaşı rütbeli biriyle evlenince üvey babası onu Tophane Meşrutiyeti mektubu kalemine katip adayı olarak girmesini sağlamıştır. Tabii Şinasi durur mu? Her yerden kendine bir şey katmaya çalışıyor. Mesela oradaki bir memurdan Türkçenin içinde de bulunan Farsça ve Arapça öğrenmiş. Daha sonra da başka birisinden Fransızca dersi almış. Şinasi'nin bu çalışkanlığını fark eden yetkililer onu hülafalık derecesine yükseltmişlerdir. Tophane Meşrutiyeti onun bu azmini gördükten sonra devlete onun Paris'te maliye alanında eğitim alması için göndermesini ister bir şekilde mektup yollamıştır. Şinasi maliye alanında eğitim alırken bile edebiyat alanında yaptığı çalışmalara her zaman devam etmiştir. Şinasi Paris'teyken yine boş durmadı ve orada olan tüm önemli insanlarla tanıştı. Örnek olarak ünlü dil bilimci Paul Emile Litt ile tanıştı ve Osmanlı darbe meseleleri atasözleri ile eseri hazırladı. Eserde Türkçe atasözlerini Farsça ve Arapça karşılıkları ile karşılaştırdı ve varsa Fransızca benzerlerini de ilave etti. bin sekiz yüz elli sekiz bin sekiz yüz elli dokuz yılları içerisinde Şinasi'nin Tiryal Sultanı Sarayı'nda Navekter Hanım'la evlendiği, ilk kitabının yani Tercüme-i Manzume'nin yayınlandığı ve Kuleli olayı olarak bilinen Sultan Abdülmecid'e karşı düzenlenmiş bir suikast olayının adının karıştığı bilinmektedir. bin sekiz yüz altmış ikiden itibaren çıkardığı Tasvir-i Efkar adlı gazetesinde siyasi otoriteyi rahatsız edebilecek bazı hicivler ve genel eleştirici tutumu yüzünden doğrudan Sultan Abdülaziz'in iradesiyle dört Temmuz bin sekiz yüz altmış üçte Meclis-i Maarif'teki işine son verilerek memuriyetten ihraç edilmiştir. Şinasi'nin Türk edebiyatına getirdiği yenilikler. bir.
Batılı anlamda ilk tiyatro eseri olan Şair Evlenmesi'ni yazmıştır. iki. Noktalama işaretlerini kullanan ilk yazardır. üç. Batılı anlamda ilk fabul örneklerini yazmıştır. dört. İlk özel gazete olan Tercümani Ahval'ı çıkartmıştır. beş. İlk makale olan Tercümani Ahval mukaddimesini yazmıştır. altı. Atasözlerinin üzerine ilk incelemeyi yapmıştır. yedi. Şiire hak, adalet, eşitlik ve kanun gibi yeni kavramları getirmiştir. sekiz. Şiire ve şiir kitabına isim veren ilk sanatçıdır. Şinasi'nin kendi alanında elde ettiği başarılar. Sosyete Aziyatik'e üye olarak seçildi. Buraya Kemal Efendi'den sonra üye olan ikinci Türktür. Gazeteciliği. Agah Efendi ile birlikte Tercümani Ahval gazetesini çıkararak gazeteciliğe başlamıştır. Türk Edebiyatı'nda batılı tarzda ilk tiyatro eseri olan Şair Evlenmesi adlı piyesi bu gazetede yayınlanmıştır ama pek ilgi görmemiştir. Tefrika, abone gibi gazetecilik kavramları ilk defa onun tarafından dile kazandırılmıştır. altı ay boyunca Tercümani Ahval'ı Agah Efendi ile çıkarttıktan sonra ayrılıp kendi matbaasını ve gazetesini kurmak için tek başına çalışmaya başlamıştır. Gazete bir şekilde Abdülaziz'e ulaşınca padişah gazeteyi çok beğenmiş ve mükafat olarak Şinasi'ye beş yüz altın göndermiştir. Tasvir-i Efkar'ın kuruluşundan dört ay sonra Namık Kemal, ardından Ebuziya Tevfik gazetede çalışmaya başlamıştır. Şinasi hakkında bilinmeyenler. bir. Gazetecilikle uğraşırken aynı zamanda yayıncılıkla da uğraşıyordu. iki. Gazetecilikle ve yayıncılıkla genel olarak kendi bütçesinden kullanmıştır. üç. Bundan pek emin değilim fakat Şinasi Fransa'dayken masonluğa tekris edilmiş olabilir. Mezarının yeri kaybolmuştur ama yakın bir zamanda Beyoğlu'ndaki Ayazpasa Palas binasının altında mezarı tespit edilmiştir. Paris'e kaçışı ve son yılları. Şinasi Tasviri Efkar'ı Namık Kemal'e bırakıp Fransa'ya gitmiştir. Paris'te sözlük çalışmalarına yönelmiş, masrafları Mustafa Fazıl Paşa tarafından karşılanmıştır. Jean Petri vasıtasıyla da Namık Kemal'le haberleşmiştir. Ancak Namık Kemal ve diğerleri Paris'e geldiklerinde onlardan uzak durarak çalışmalarına devam etmiştir. Bu arada Sosyete Azyatik üyeliğinden de ayrılmıştır. Şinasi bin sekiz yüz altmış dokuzda İstanbul'a dönüp bir matbaa açmış ve eserlerinin basımıyla uğraşmaya başlamıştır. Önce Baba Ali'deki matbaasına yerleşip dizgi işlerini kolaylaştırıcı bir sistem arayışına girmiştir. İlaveleriyle beraber beş yüz altı yüz çeşidi bulunan harf sayısını yüz on ikiye indirmiş ve bu yeni teknikli eserlerine basmıştır. Şimdi ise sırada Şinasi'nin eserlerini sizlere daha hızlı öğretebilecek bir video karşınızda.
Şu anda evlendirme dairesinin önündeyiz ve önünde bir kadın ve bir erkek var. Bunlar aynı zamanda birer şair. Bu şairler evlenmeye karar vermişler ancak gelin adayımız yabancı olduğundan dolayı damadımız bir tercüman tutmuş ki konuştuklarını tercüme edebilsin. Damadımız aynı zamanda gelinin Müslüman olmasını istiyor ve ona hediye olarak bir eşarp almış. Ancak gelinimiz farklı kültüre ait olduğundan dolayı bu durum onu oldukça efkarlandırmış.
Damadımızın kafasında aynı zamanda bir fes var. Çünkü o bir Osmanlı torunu. Şu anda bu üç karakterimizin bulunduğu yerde bir yol ve yolda çizgiler var. Bu çizgiler noktalama işaretlerine benziyor ve bu noktalama işaretleri bizlere edebiyatımızda noktalama işaretlerini ilk defa Şinasi'nin kullandığını hatırlatacak. Şimdi hızlı bir tekrar yapıyoruz. Evlendirme dairesinin önündeydik ve bunlar şairlerdi. Şairler evlenmeye karar vermişlerdi. Ancak gelinimiz yabancı olduğundan dolayı damadımız bir tercüman tutmuştu ve söylediklerini tercüme etmeye çalışıyordu. Damadımız gelinin Müslüman olmasını istediğinden dolayı ona bir eşarp hediye etmişti. Ancak gelin farklı kültürden olduğu için oldukça efkarlanmıştı ve damadımızın kafasında bir fes vardı. Çünkü Osmanlı torunuydu ve bulundukları yerde çizgiler vardı. Bu çizgiler bizlere noktalama işaretlerini hatırlatıyordu. Bu noktalama işaretleri de bizlere Şinasi'nin edebiyatımızda ilk defa noktalama işaretlerini kullanan şair olduğunu hatırlatacaktı. Bizlere destek vermek için bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın sevgili edebiyat öğrencileri. Videoyu derecelendirmek adına aşağıdaki butonları kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Edebiyat dersi burada katıl. Çok pratik ve de yardımcıdır. Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, çoğu kişi her şeyi buradan öğrendi. Menfa, ekonomi, politik, cezmi, intibah, takip. Hepsi güzel bir eserdir. Eğlence ve bilgi burada gel. Edebiyat öğrencisi ol sen. Çalış sınavına ders boşken. İyi bir gelecek için gel katıl ve zaman geçmemişken.